Videonun başlığı kadınlara saçı uzun aklı kısa diyen mallara sesleniyoruz. Öyle değil mi Ebru'cum?
Ya bilemiyorum ne düşündüğünü.
Evet, şu an bu videomuzu çok iyi izleyin. Hayatınızın şokunu yaşayacaksınız. Kadınlar, bakın dünyanın değil, dünya dersek bunu biraz kısıtlamış oluruz. Evrenin en zeki insanlarıdır. Aptallar bir kere, yani kadınlar olmasa erkekler olmaz. Bunu kafanıza sokun. Bugün şimdi karı koca bakalım kadının zekası, üstün zekasını bazı kendini bilmiş tamirciler, aptallara böyle bir ders niteliği de olacak. Müşterilerimize ne kapalı gözlerinizi açacağız. Ebru'cum bu videoyu niye çekiyoruz? Tamam mı? Şu an Viesmann kombi kullanan tüketicilerin, müşterilerin ne kadar hani aptalı var, geri zekalısı var, okumuşu, okumamışı, safı, salağı, iyisi, doğrusu, kötüsü, kombilerde genel olarak %100 şikayetleri nedir? Kombinisinden siz oradan söyleyeceksiniz, hani sessiz oyun gibi. Benim kombim şöyle yapıyorsa Fatih Bey nereden? Benim kombim böyle yapıyorsa oradan, şuradan, buradan en azından bir halk. O hani bazı kapalı gözlüler var ya, elmaya armut diyen, muza çikolata diyen, onların bir gözlerini açalım. Anlatabildim mi? Viessmann kombimiz burada.
Şimdi ben kombinin arızalarını söyleyeceğim. Siz açıklama mı yapacaksınız?
Arızanı söyleyeceksiniz.
Yani şikayetlerimi söyleyeceğim.
Müşteri gibi konuşun. Hani vey kız bizim kombimiz su eksiltiyor.
Tamam. Fatih Bey, benim kombim suyu ısıtmıyor. Nedendir?
Nereye ısıtmıyor? Sıcak suyu.
Sıcak suyu.
Kombiniz sıcak suyu ısıtmıyorsa, ama öncelikle şöyle bir kültürlü bir giriş yapın. Kombim yoğuşmalı ya da kombim hermetik.
Ama tam onu diyeceğim.
Yoğuşmalı nedir? Yoğuşması nedir? Hı hı.
Yoğuşmalı kombi nedir? Yoğuşmasız kombi nedir?
Onu ben de bilmiyorum. Onu şimdi anlatırsam millet işin içinden çıkamaz. Yani Türk milletimizin anlatı dillen. Benim musluğa sıcak su gelmiyor.
Tamam, o zaman genel anlamda sıcak su alamıyorum.
Banyoda bornozla kaldım.
Nedendir?
Kombimizin sıcak su alamamasının birçok sebebi var. Bu parmağımla bak, şu parmağım, bu ne parmağı Türk halkında?
İşaret parmağı, serçe parmak, baş parmak, yüzük parmağı.
Şu, şu, şu. Sağa takılınca evli oluyor, sola takılınca ne oluyor? Falan. Başka kaç parmak kaldı? Yok.
Bir tane.
Tamam. Parmağımla göstermiş olduğum akış türbünü. Zeki kadınlar ne sorar? Hep detaycıdır ya kadınlar. Kocaların telefona bakarlar. Neredesin, nereden geldin, annen niye gelmedi, kayınvaliden eltin görümcen bana altın taktın falan filan soru sorar. Akış türbünü nedir? Welcome to diye bir soru sor.
Ama daha cümlem bitmeden soru bekliyorsun benden.
Akış türbününden kaynaklı olabilir.
Akış türbini ne işe yarar?
Siz musluğu açtığınız zaman şöyle oluyor. Akıyor. Ne yapıyorum şu an ben?
Dönüyorsun.
Mevlana gibi değil mi?
Evet.
Suyu açtığınız zaman o çark dönüyor. O çark döndüğü zaman orada bir elektrik akımı oluşup elektronik karta diyor ki oğlum senin suyu açtı, sen bir ateşle. Akış türbünü tıkalı, arızalı olursa sıcak su vermez. Bu
Tamam, peki açtım, kombim ateşledi ama hala sıcak su alamıyorum.
sensörünüz arızalı olabilir. Şurada elimde bir tane sensör vardı. Gözlerime bakıyor musunuz? Ben bir de böyle gözlerimi yapınca bazı takipçiler inşallah öyle kalırsın diyorlar. Şu sıcak su sensörü. Siz suyu açtığınız zaman belli dereceye ulaşma. Sensör arızalı olsa sıcak su vermez.
Tamam, kombiyi açtım. Hem ateşledi hem de ısındı ama yeterli ısıyı alamıyorum.
Hı hı.
Su bir gidiyor bir geliyor.
Plakalı eşanjör. Şu plakalı eşanjör. Bu plakalı eşanjörde kombilerde ısı transferi. Şu an şu elimi şöyle yaparsam elim ne rüzgar ne soğuk ne sıcak alır mı?
Almaz.
Tarzan ateşi nasıl yakıyor Ebru? Ne yaparak bir yakıyor?
Elini birbirine sürterek.
Şöyle elimizi birbirimize sürterek, üşünce niye elimizi birbirimize sürteriz?
Evet. Isınsın diye.
Isınsın diye.
Sürtünme.
Bu da sürtünmeyle, yani sıcak su soğuk su devir daim ederek plakalı eşanjörden yapar sıcak su alamamasının sebebini. Kombimizin fan motoru dolu olur, kirli olur. Sıcak suyu açacağınız zaman ikide bir söner, yanar söner. Sıcak su sıkıntısını çözdük.
Tamam, peki ben kombiyi açtım. Sıcak su, musluğum açık ama sıcak suyu bana vermiyor, peteklere veriyor.
Sen vallahi çok zeki kadınsın ya. Vallahi bu kadınların var ya ayaklarını yıkayıp suyunu içsinler bunlar.
Yok estağfurullah canım.
Vallahi içsinler.
Sadece saygı gösterin yeter.
Hı hı. Ne?
Saygı gösterin yeter, o kadara gerek yok.
Saygı bir gösteriyorlar ya işte, adamların çamaşırını yıkıyorsunuz, bulaşıklarını yıkıyorsunuz. Suratsız anasını çekiyorsun, suratsız elti görümcüsü.
Neyse o konulara girersek hiç çıkamayız.
Ha.
Kombiden çıkarız yine.
Tamam. Sıcak suyu kullanıyorsunuz. Sıcak su musluğa geleceğine kaloriferler ısınıyor.
Evet, petekler ısınıyor.
Kombide 3 yollu dediğimiz vana var. O da şu parmağımın arkasında gösterdiğim parça. 3 yollu vana. 3 yollu vana demek, siz sıcak suyu kullandığınız zaman benim sağ elim sol elim, anlatabildim mi? Siz sıcak suyu kullandığınız zaman şu benim beynim ya, beynimin akışı sağ tarafa gitmesi lazım.
Evet.
Ama beynimde kaçak olduğu için gözlerim fırıl fırıl her yerde oluyor. Buraya da kaçırıyor. Yani beynimin içinde kaçak var. Beynimi de 3 yollu vana olarak bir düşün. Anlatabildim mi?
Evet.
Sıcak suyu açtığın zaman sıcak su buraya vereceğine yarısını buraya veriyor ya da hiç vermiyor. Direkt kaloriferlere kaçırıyor. Beyin arızalı. Elektronik kart değil yani beyin. Beyin mekaniksel olarak böyle bir mekanik parça. 3 yollu vana ve 3 yollu vana motoru diye geçer. Aynı zamanda şu plakalı eşanjörünüz tıkalı olduğu zaman da o 3 yollu vanayı motoru zorlar.
Tamam. Sıcak suyumu alabiliyorum kombiden ama peteklere ısı gitmiyor.
Sıcak su alabilir, peteklerinizin ısı gitmiyor.
Evet.
Aynı şekil kombilerimizin alt tarafında sağ tarafta bulunan filtre tıkalı olursa buraya açıyorsunuz, filtre varsa da o filtreyi sökün atın. Hiçbir şey bir yaramıyor. Şimdi bazı heyecanlı müşteriler gibi soru sorur. Onu oraya mühendis diye koymuş, Allah belanı vermesin. Onun orada ne işi vardı? Falan diye sor.
Ne işi vardı onun peki orada? Niye koydular?
Sana ne dediğimi yap, filtreyi iptal et, işine bak sen. Bitti.
Zarar vermez mi peki?
Verirse verir. Yani şu plakalı eşanjör tıkanır. Biz gittiğimiz müşterinin evinde filtre oluyor mu?
Birçoğunda olmuyor.
Birçoğunda oluyor, bazılarında. Olduğu zaman da şu parça yine tıkanmıyor mu? Öyle de tıkanıyor, böyle de tıkanıyor.
Tıkanıyor.
Öyle.
Peki o parça neden tıkanır?
Bu tesisattaki çamurlu su dolandıkça bu plakalı eşanjörün içini tıkıyor.
Plakalı eşanjörün amacı nedir?
Plakalı eşanjörün amacı %99 sıcak su vermede ısı transfer parçasıdır. Bize ne kadar güzel bilgi konuşuyoruz değil mi?
Tamam.
Hani bizi soytarı salak gibi görüyorlar ya internette. Bilgiyle böyle yani okyanusun içine sokup çıkartırız inşallah.
Tamam, ben kombimde sıcak suyu da alıyorum. Peteği de ısıtıyor kombim.
Hı hı, evet.
Ama aşırı derecede ses yapıyor. Nedendir?
Ses yapmasının birçok sebebi var. Kombinin sağ tarafında gördüğünüz gibi devir daim pompa motoru var. Bu devirle çalışan devir daim pompa motoru. Bu arızalar olsa ses yapar. Fan motoru şudur. İçindeki gazı camdan çıkartıp hani biliyorlar ya kız Neriman senin kombinin bacasından böyle bir borudan buhar çıkıyor falan biliyorlar ya.
Evet.
O buharı çıkartan bu fan motorudur. Bir de kombide ses çıkartacak parça 3 yollu motor. Anladın mı? Fan motoru, devir daim motoru, 3 yollu motor. Başka kombide ses çıkartacak parça var da yok. Plakalı eşanjör tıkanırsa ıslık sesi gibi diye bir ötme yapar. O da kazan kireçli olur, plakalı eşanjör tıkalı olur. Aynı zamanda da başkent doğalgaz yüksek basınç göndermiştir. Doğalgaz saatinin regülatörü arızalıysa evimize 21 milibar gaz geleceğine 30 milibar gaz gel. Hatta ocaklarımızın dördünü açtığımız zaman diye yanacağına diye tazikli yanar. Bu da kombide sıkışma yapar.
Kombimde peteklere yüksek derece verdiğimde bar ayarı yükseliyor. Düşürdüğümde bar ayarı düşüyor.
Seni doğuran annen, senin annen nereli kız?
Ankara.
Ankara. Nereli? Şu Ankara'nın orada güzel oyun.
Polatlı.
Polatlı değil mi?
Hı hı.
Helal olsun. Eğer kombi yüksek ayarda çalıştırdığın zaman bar yükseliyor ya da hüşüyorsa şu sol tarafta gördüm salakça bir tane parça var. Genleşme tankı.
Hı hı.
Bu genleşme tankı. Sen pazara gittiğin zaman yarım kilo domates elma aldığın zaman pazarcıyı niye böyle takip ediyorsun? Nereye bir bakıyorsun?
Tartıya.
Tartının neyine bakıyorsun? Denge var mı yok mu diye değil mi?
Evet.
Hani acaba bir tane elma falan abla bu da benden olsun diyor. O teraziyi kollaması lazım. Eğer teraziyi kollayamazsa bar yükselir. Anlatabildim mi? İkisi eşit olacak. 1 kilo domatesi buraya koydu. 1 kilo da ağırlığı buraya koydu. Kombi yüksek ayarda çalıştığı zaman asla yukarı aşağı inme olmayacak. Genleşme tankı en çok ona yarıyor. İkincisi de devir daim pompa motorunu güçlü bir şekilde çalıştırmaya. Sorular aksın aksın daha suya gel.
Suya gel. Aklıma soru gelmedi.
Kombimden şarıl şarıl su geliyor.
<chuckles> Ha tamam, su akıtıyor.
Kombiden su akıtıyor. Bir de şöyle bir biliyorsunuz ya, eve gelmeden tespit istiyorum.
Evet.
De evime gelmeden.
Eve gelmeden tespit istiyorum. Ne kadar tutar? Tahmini fiyat nedir? Kendimi ona göre ayarlayacağım.
Bunu Türkiye'de ilk biz yapıyoruz. Annenizin evlenmeden önceki kızlık adı. Söyleyin.
Güdücü.
Güdücü. Annenizle babanız evlenirken düğünde ilk dans parçası Hakan Taşıyan söylüyordu herhalde.
Onu bilmiyorum.
Güz gülleri gibi.
Hiç bilmiyorum.
Tamam, şu an kombi. Ulan ben müveccim miyim? Evine gelmeden nereden bileyim? Kombinizin içi her yeri suyla dolu olduğu için kombi suyu her yerden akıtır. Genleşme tankı patlak su akıtır. Plakalı eşanjör patlamış su akıtır. Devir pompa motor arızalı su akıtır. Akış türbünü yerinden fırlamıştır, su akıtır. Kombinin içinde 3 yollu vana, yani kombinin geneli su akıtma. Buraya usta gelip tornavidayla kapağını açıp gözüyle görmeden fiyat verme imkanı çok zor. Sen buradan doktora telefon açıp hastayım, bayıldım, neyin var ya telefonda tespit yapabilen öyle profesör var mı?
Daha görmedim.
Bitti.
Peki kombin bar yükseltiyor. Neden olur?
Bar yükseltmesinin çok sebebi var. Eğer çalışırken yükseltiyorsa plaka, genleşme tankı. Kombiyi şalterden şu şekilde kapattım. 1.5'ta duran bar kombi şalterden kapalıysa eğer barı kendi kendine yükseltiyorsa kombinin alt tarafında su doldurma musluğu var. Su doldurma musluğu contası arızalıysa kendi içine sen su veriyormuş gibi su alır. Plakalı eşanjör delikse su alır. Viessmann'ların bazı modellerinde su doldurma musluğunun oturduğu yer plastiktir. Bazı sporcu müşteriler var, şöyle yapıyor. Ben o su doldurma musluğu hani bir daha böyle 3 gün daha spor salonuna gidip de şöyle yürüyüş yapan var ya bazı beyinsizler.
Evet.
Daha 3 gün olmuş hani ne oldu o proteini yedin hemen şu şekil bir güç bir denemesi. O su doldurma musluğunu şöyle güç denemesiyle sıkıyor. Karşıdaki bloğu çatlattığı zaman mesela benim kafam çatlak mı?
Öyle diyorlar.
Değil mi? Çatlak kombici biliyorlar. Ben şimdi çatlak olduğu zaman benim nerede ne yapacağım belli olmadığı için orası da çatlak olduğu için musluğu istediğin kadar kapat, o çatlağın arasından su sızıyor. Suyu yükseltme sebebi bu bacım. Başka?
Bilgiler için teşekkür ediyoruz. Benim aklıma daha fazla soru gelmedi. Mutlaka vardır ama gelmedi.
Şey sorun duymasınlar. Kombim yanmıyor, hiçbir şekilde ateşlemiyor. Hani para kazanalım. Hı hı.
Kombi hiçbir şekilde ateşlemiyor Fatih Bey. Ne sıcak suda ne de petek konumunda.
Ateşlememesinin birçok sebebi var. Bazı mühendisler kombilere elektronik kart koymuş. Elektronik kart koyduğuna göre orada da mutlaka bir arıza kodları vardır. Mesela arabada benzin olmayınca ne yanıyor? Sarı ışık yanıyor.
Benzin işareti. Evet.
Bu da öyle. Elektronik kart arızalı olur, çalışmaz. Kombinin hangi sıcak suda çalışmıyorsa, ateşlemiyorsa o farklıdır. Kaloriferde çalışmıyorsa o farklıdır. Fan motoru arızalı olursa buralara hepsi tek tek tane tane arıza kodu veriyor Ebru Hanım. Bu kadar bilgi fazlası yeter. Zaten 7 ceddini toplasam bu kadar bilgiyi de kimse vermez. Oldu mu? Yani ben bir ilkokul mezunu olarak ancak bu kadar anlatabiliyorum. Hoşça kalın.
Ağzınıza sağlık.
Ağzıma sağlık tabii. Senin de ağzına sağlık Ebru. Hoşça kal.